Kaçıncı hesap açılışı bu?
3-4 oldu. Biz sloganı değiştirsek mi acaba?
<laughs>
Sadece hesap açılışı yapıyoruz.
Gerçekten biraz öyle oldu ya. Ama bunu da gösterelim dedik artık yani.
Amerika şirketi nasıl açılıyor, Türkiye şirketiyle nasıl açılıyor ve şirketsiz nasıl açılıyor? Üçünü de yapmış olalım.
Kredi kartının bana fotoğrafını atabilir misin rica etsem ya?
Atayım tabii.
Evet, Muhammet Usta şu an canlı yayında kredi kartını istedi. Benim kredi kartımı aldığı yetmedi.
<laughs> Almira, bir de kartının uluslararası alışverişe ve internete açık olup olmadığına bakar mısın?
Uluslararası açık değil ama internette açık olması gerek.
Tamam. Uluslararasına da açar mısın? Evet, bu videoda ne yapıyoruz? Satıcı hesabı açıyoruz. Amazon.com üzerinden açacağız. Yani Amerika'da satıcı hesabı açacağız. Biliyorsunuz Amerika açılınca Kanada zaten birleşik olarak açılmış oluyor. Bu videonun kanalımızdaki diğer hesap açılışlarından farkı şirketsiz, Mersis numarasız satıcı hesabı nasıl açılır?
Aynen.
Başlıyoruz. Evet, Amazon.com normal müşteri tarafındayım. Aşağıya doğru geliyorum. Sell Product on Amazon diye bir seçenek var. Make Money with Us altında. <laughs> Sell Product on Amazon basıyorum. Beni böyle bir ekran karşıladı. Sign up butonu var. Eğer buradan gidersen 39.99 dolarlık profesyonel versiyonda hesabını açmış olursun. Profesyonel ve individual'ın farkını anlatacağım. O yüzden bunu anlatabilmek için ve individual hesap açabilmek için yukarıdan pricing sekmesi altından Compare Selling Plans'a tıklayın arkadaşlar. Hemen sizi buraya Selling Plans'lara attı. Bu tamamen Amazon'un satıcılara sunduğu planlar. Hani şirketle alakası yok. Profesyonel, individual kafa karıştırabiliyor. Aralarındaki fark şunlar. Individual hesap açarsanız eğer sattığınız her ürün başına 0.99 dolar ödeme yaparsınız. Ama profesyonel hesapta aylık sabit 39.99 dolar ödersiniz. Normal satışınızda para kesmez sizden ekstra olarak 1 dolar. Bizim işimizi görecek olan bu. Çünkü neden? Bakın burada individual'la profesyoneli karşılaştırmış. Neleri yok bunların arkadaşlar? Mesela reklamlar yok individual'da. Bizim işimize yaramaz. Program bağlamak istediğinizde yok. Business reportlar yok. Yani individual hiçbir işinize yaramaz gerçekten bu işi yapmak istiyorsanız. O yüzden gerçekten kullanmak isteyeceğiniz hesap profesyonel olacak. Ama biz para vermemek için, aylık 39 dolar vermemek için individual açacağız. Sonra hesabı kullanmaya başladığımız noktada profesyonele upgrade edeceğiz satıcı hesabımızı. O kadar ya. Basit bir şey. Çok zor bir şey değil. Çok olaylı bir şey de değil. Zaten Amazon profesyoneli sen uzun bir süre kullanmadığında onu otomatik olarak individual'a alıyor. Ama 2-3 ay sonra alıyor. O yüzden zaten yani Amazon'un sunduğu bir şey bu. Her şey aynı. Individual hesap açmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Oradan geleyim tekrar en başa. Buradan 39 dolar ödersiniz. Sign up derseniz. O yüzden pricing, compare selling plan. Aşağı doğru geliyorsunuz. Individual'ın altında sign up for individual var. Bu butona basıyorsunuz.
Eğer burada bir müşteri hesabınız varsa direkt olarak giriş yapıyorsunuz. Benden size tavsiye, Amazon için yeni bir mail açın. Yani müşteri hesabınız varsa bile satıcı hesabınız için yeni bir mail açın. O yüzden Create Your Amazon Account butonuna basıyoruz. İsim, soy isim. Büyük harflerle, Türkçe karakter kullanmıyorum ben. Yani nedir Türkçe karakter? Hüseyin diyelim ismin. Hüseyin yazacaksın. Yani U kullanacaksın. Ü değil. Yani istersen tabii. Ben böyle yapıyorum. Bazıları Türkçe kullanıyor. Bunun çok bir olayı var mı diye sorarsan bilmiyorum. Bizde böyle geldi, böyle gidiyor. Mail adresimi yazdım. Bir şifre belirliyorum. Şifremi belirledim. Next butonuna basacağım ama önce isim soy ismi tekrar kontrol ettim. E-posta adresimi tekrar kontrol ettim. Şimdi next butonuna basıyorum. Mail adresime one time password gitti. Hemen onu alıyorum. Mail adresime gelen kodu kopyaladım. Satıcı hesabıma döndüm. Create your Amazon account butonuna bastım. Mail adresimi bunu yaparak onaylamış oldum. Welcome diyor Amazon bize ve diyor ki senden diyor ben diyor bir ID isteyeceğim ya da pasaport isteyeceğim ileriki adımlarda. Pasaportun veya işte kimliğinin taratılmış halini bulundur. Senden diyor bir banka hesap dökümü veya kredi kartı ekstresi isteyeceğim. Bunlardan birini bulundur. Banka hesap dökümü ne olur? Payoneer olur zaten. Payoneer Bank Statement nasıl alınır onu çektik, izleyebilirsiniz. Kredi kartı aylık ekstrenizde ilerleyecekseniz de adresini tamamen ekstrede göründüğü şekilde girmen gerekecek Amazon'a. Kullanılabilir bir kredi kartına ihtiyacım olacak, haberin olsun. Bir de telefona ihtiyacım olacak, haberin olsun. Her şey tamamsa begin.
Begging, begging you, put your loving hands on baby.
Begging you, put your loving hands on baby. Evet. Business information. <laughs> Evet, Business Information'dayız arkadaşlar. Önce size business location'ınızı soruyor. Business location'ı buradan hemen Türkiye seçebiliriz. Türkiye'mizi bulalım. Turkey. Seçtim. Business type. İşte burası. Normalde biz ne yapıyoruz? Natural Person Companies seçiyoruz. Diğer videolarımızda da öyle seçmiştik. Bunu seçersen bir sonraki adımda senden Mersis numarası isteyecek. Burada Craftsman and Artisans seçersen eğer senden ne istemeyecek? Mersis numarası istemeyecek ama ne isteyecek? Esnaf sicil numarası isteyecek. Çok önemli değil. Craftsman and Artisans yaptık. Devamında buraya şirket ismini girmeni istiyor senden. Buraya isim soyisim giriyorum. Zaten hani şirketin yok ki bu videoyu izliyorsun. O yüzden isim soyisim. Büyük harflerle yine her yere girdiğim gibi Türkçe karakter kullanmadan isim büyük harfler, soy isim büyük harfler, Türkçe karakter yok. Yani büyük i, yani noktalı i, büyük ü, yani büyük ü değil ü <laughs> direkt yumuşak g gibi harfler kullanmıyorsunuz. Muadillerini kullanıyorsunuz. <laughs> I confirm my business location and type are correct. Yani business lokasyonunuzun, business name'inizin vesaire her şeyin doğru olduğunu onayladık. Agree and continue. Aslında hesap açılışına şimdi başlıyoruz. Buraya kadar Amazon bir gel bakayım nasıl bir şeysin diye baktı.
Burada arkadaşlar 5 adım var gördüğünüz gibi. Birinci adım Business Information, yani şirket bilgilerinizi gireceğimiz adım. Şu an bulunduğumuz adım. İkinci adımda ne isteyecek bizden? Seller Information, yani sizin kendinizin kişisel bilgilerini isteyecek. TC kimlik numaran ne? İşte nerede doğdun, nerede yaşıyorsun vesaire. Üçüncü adım Billing. Kredi kartı bilgilerinizi isteyecek Amazon sizden. Kredi kartı bilgisi adımına gelmeden söyleyeyim. Kredi kartının internete ve yurt dışına açık olması gerekiyor ve içinde 0.01 gibi temsili bir miktarın bulunması gerekiyor. Dördüncü adım Store. Mağaza ismini yazacaksınız buraya. Bir de mağazada işte birkaç anket tarzı bir şeye katılacaksınız. Yapacağız birazdan. Beşinci adım Verification. Kimliğinizi ya da pasaportunuzu yükleyeceksiniz hangisini seçtiyseniz. Devamında banka hesap dökümü ya da kredi kartı ekstresini yükleyeceksiniz. Yine beşinci adımda ve onaya göndereceksiniz. Bitecek. Şirket ismimiz çıktı karşımıza. Zaten burada yazıyor olarak geldi. Dokunmuyoruz. Esnaf sicil numarası dediği yere TC kimlik numarası yazıyoruz. Mersis'ten kaçıyorsun. Esnaf sicil numarası geliyor zaten yani. Çok da bir olayı yok aslında bence. Ama siz istediniz, biz çekiyoruz. Sonrasında şirketinizin adresini soruyor. Aslında evinizin adresi. Şimdi ispatlayabileceğiniz bir adres olsun. Yani neyi ispatlayacaksınız burada? Buraya bu adresi gireceksiniz. Beşinci adımda sizden adres proof isteyecek. Yani kredi kartı ekstresi ya da Payoneer belgesi. Kredi kartı ekstrenle birebir uyuşan adresi gireceksin ya da Payoneer'de bank statement'ı alırken ona göre alacaksın. Şimdi ben adresimi alıyorum ekstreden. Ekstrem burada. Buralar blur tabii. Adres de blur. Adresim şurada. Bu adresin numarasını falan aldım. Adres line 1'e yapıştırdım. Buradan hemen Türkçe karakterleri gönderiyorum. Mesela caddesi var burada. Caddesinin i'si gitti I oldu. Diğerleri kalabilir. Tamam. No'ya kadar aldım burada. İşte caddeyi aldım, mahalleyi aldım, sokağı aldım. No'ya kadar aldım. Hemen altına ilçeniz. İlçeyi alta yapıştıracağım. İlçemi aldım, buraya yapıştırdım. Yine hepsini ekstreden kopyala yapıştır yapıyorum. Hemen altına ilimi yapıştırdım. Posta kodumu aldım. Son olarak zip postal kod tarafına yapıştırdım. Adresim bu. Tekrar bir kontrol ediyorum. Evet, her şey okey. Boşluk falan kalmış mı sağında solunda, kopyalama yaparken boşluk kalabiliyor. Onlara dikkat ediyorsunuz. Şimdi telefon numaramızı onaylayacağız. Numaramızı yazdım ve Send SMS butonuna bastım. Numaramızı onaylamak için Amazon bize yine OTP attı. Kodu aldım, verify dedim. Turkish Tax ID, Turkish Tax Office, yani vergi numaran ve vergi dairen. Hemen alalım. Kişisel vergi numarası kullanacağız. Kişisel vergi numarası sorgulama yazdım. Vergi kimlik numarası doğrulama diye çıktı burada. Linkini aşağı koyarız. Burası doğrulama arkadaşlar. Şurada sorgulama, vergi kimlik numarası sorgulama var. Buraya tıkladım. Şimdi soy ismimizi giriyoruz. Adımızı giriyoruz. Burada tabii Türkçe karakter kullanın. Doğum yerini giriyoruz. Doğum tarihimizi de giriyoruz. Sonrasında aşağıda bir kod var.
Sorgula dedim. Vergi kimlik numaram burada. Vergi dairem burada. Durum potansiyel olarak görünüyor. Vergi kimlik numaramı aldım. Turkish Tax ID dediği yere yapıştırdım. Vergi dairemi de yazıyorum. Ben burada vergi dairesi adında yine Türkçe karakter varsa kullanmıyorum ama bu size kalmış. Yani kullanıp kullanmamak. Kullanabilirsiniz. Şimdi bilgileri tekrar kontrol edeceğim. İsim soy ismi kontrol ettim en üstte. TC kimlik numarasını gerçekten kontrol edeceğim. Bir edeyim onu. Doğru. Adresi zaten kopyala yapıştır yaptık ama yine de bir bakayım. Doğru. Telefon numaramızı zaten onayladık. Şimdi bu bölümde aslında sizden Mersis numarası istiyordu. Biz orada Natural Person Company seçmediğimiz için ilk adımda Business Type tarafında. O yüzden Mersis çıkartmadı karşımıza. Çünkü bizi esnaf olarak görüyor şu an. Vergi numaramı yazdım. Vergi dairemi yazdım ve next diyorum. Evet, birinci adımımız bitti, Business Information. İkinci adımdayız. Seller Information'dayız. Yine Türkçe karakter kullanmadan adımı girdim. First name tarafından. Middle name. İkinci bir isminiz varsa kimlikte zaten onu ilk adımda girmeniz gerekiyordu. Bu middle name tarafına da onu giriyorsunuz. İkinci isminizi. Last name soy isim. Vatandaş olunan ülke. Doğduğun ülkeyi soruyor hemen altında. Şimdi doğum tarihi. Identity Proof tarafında yükleyeceğim belge Turkish National ID, kimlik ya da passport. Turkish National ID'yi seçtik. Country of Issue verildiği ülke, yani belgenin, kimliğin verildiği ülke. Türkiye'yi seçiyoruz. Sonrasında kimlik numarası. TC'mizi yazıyoruz. Evet, kimlik numaramızı girdik. Sonrasında kimliğin son geçerlilik tarihi, date of expiry. Kimlik bilgileri de tamam. Oturduğunuz adres sizin kişisel bilginiz. Az önce girdiğiniz şirketin bilgileriydi. Oraya da oturduğunuz adresi girdiniz. Burada da o zaman ne yapacaksınız? Aynılarını tekrar girmemek için şurada bir View All Saved Addresses var. Gördünüz. Ona tıkladık. Sonrasında burada az önce girdiğimiz adresi seçtik. Use this address dedik. Adres de tamam. Şimdi bunları da bir kabul ediyoruz. Bir tekrar baştan aşağı kontrol edin. Ben de ediyorum. Tüm bilgileri gerçekten bu arada kontrol ettim dikkatlice. Kendi adıma değil, ezbere de bilmiyorum hiçbir şeyi çünkü. O yüzden siz de gerçekten kontrol edin. Bazen saçma sapan bir yerlerde bir rakam farklı oluyor olabiliyor. Sonra sıkıntı yaşarız. Next butonuna basalım. Üçüncü adımdayız. Kredi kartı bilgilerimizi gireceğiz. Burası blur olacak. Ben blurlanmadan bir anlatayım. Kredi kartı number dediği tarafa kredi kartı numaranızı giriyorsunuz. Boşluk bırakmayın, otomatik bırakıyor. Devamında expires on dediği de kredi kartınızın üzerinde görünen son kullanım tarihi. Önce ayı, sonra yılı girebilirsiniz. Sonrasında kartın üzerindeki isim soyisim kendi isminiz soy isminiz olmalı. Yine Türkçe karakter kullanmıyoruz. Yine Türkçe karakter yok. Her yere girdiğiniz gibi isim soyisim giriyorsunuz. Ben hemen kredi kartı bilgilerini girip next butonuna basacağım. İsim soy ismi de girdim. Şimdi bu bilgilerin hepsini tekrar bir kontrol edin. Gerçekten edin, ben de edeceğim. Her şeyi kontrol ettikten sonra next butonuna basıyoruz. Ve dördüncü adımdayız. Neredeyse bitti. Evet, önce mağaza ismimizi girelim. E-girişimci 2 olsun bu da. 3 mü oldu?
<laughs> Kaç oldu? Şimdi burada size UPC barkod kullanacak mısınız ürünlerinizle diye soruyor. Yes. Yine burada üretici misin ya da bir markan var mı vesaire diye soruyor. Yes. Olacak sonuçta. Bir eyalette, bir ülkede tescilli bir markan var mı diye soruyor. Yes. Next. Neredeyse bitti. Dördüncü adımdı bu da. Şimdi beşinci adımdayız. Verification adımında Identity and Address Verification yazıyor burada, değil mi? Buraya kadar girdiğimiz her şey burada. Business name, esnaf sicil numarası, business addresses, devamında name, date of birthday, doğum günü, doğduğun ülke, yaşadığın ülke, identity data dediği yer var, adresin var. Sonrasında kimlik document demiş burada. Önce kimliğimizin ön yüzünü yüklüyorum. Ne diyor burada? Upload front side. Upload front side'a bastım. Continue dedim. Kimliğimin ön yüzünü yüklüyorum. Kimliğimin adı da bu arada ID_front side. Sonra upload backside diyor. Backside'ı yükleyelim. Arka yüzünü. Upload backside, ID backside ismi. ID backside'ı da buraya yükledim. Proof of address kaldı bir tek. Burada ne yapacağız? Bank account statement seçili. Eğer Payoneer belgesiyle ilerliyorsanız bank account statement olacak. Eğer kredi kartı ekstresiyle ilerliyorsanız kredi kart statement olacak. Ben kredi kartı statement'ı seçtim. Upload document dedim. Yine bankamdan aldığım kredi kartı ekstresini buraya yükledim. Hepsi tamam. Ya burada kontrol edilecek bir şey yok. Yüklediğiniz belgelerin ismini <laughs> kontrol edebilirsiniz en fazla. Zaten ben dikkatli yüklediğim için kontrol etmiyorum. Next butonuna basıyorsunuz. Bastım. Bu da son adımdı. Şimdi bazen bu ekrandan sonra sizi direkt olarak görüntülü görüşmeye alabilir. Burada da o çıkar zaten. Hemen bir görüntülü görüşme ayarla diye. Görüntülü görüşme çıkarsa hemen katılın ya da randevu oluşturun. Müsait olduğunuz bir tarihe katılın. Orada o ekranı göreceksin. Çıkmazsa da 2 gün bekle diyor. Ama bu genelde bir gün sürer. Bu 2 günde ne yapıyor Amazon? Aslında sizin bu yüklediğiniz kimlik belgelerini kontrol ediyor. Adres kanıtınızı kontrol ediyor. Yani kredi kartı ekstresi ya da Payoneer Bank Statement'ı. Bunları onaylıyor ya da onaylamıyor. Şimdi kimliğinizi onaylamazsa iki nedenden onaylamaz. Ya kalitesiz taratmıştırsınız. Tarayıcıdan değil de fotoğraf çekmiştirsiniz. Parlama vardır, bir şeyler görünmüyordur. Doğru düzgün taratmamış olabilirsiniz. Tekrar taratın ama çok fazla şansınız yok. Çok dikkatli taratın. Biz o yüzden mutlaka ama mutlaka gerçek bir tarayıcı kullanıyoruz. Tarayıcıya doğru düzgün yerleştiriyoruz. Kimliği öyle yan, yun, çapraz mapraz değil. Gerçekten ortasına düzgün bir şekilde yerleştiriyoruz ve 1200 DPI'de taratıyoruz. Parlama olmamasına dikkat ediyoruz ve PDF dosyası olarak taratıyoruz. Çünkü orada çok fazla hakkınız yok. Kaza bela bir kere onaylanmazsa bir kere daha onaylanmıyor ve sonra sizin o hakkınızı kapatıyor, bir daha bitiyor. Tekrar bir hesap açmanız gerekli. Tekrar bir hesap açtığınızda ilişkilendirme suspendine yakalanabilirsiniz falan filan. Orada bir sıkıntı var. O yüzden çok dikkatli olun kimliği taratırken. Diyelim ki kimlikte sıkıntı çıkmadı. Bank statement'ta ya da kredi kartı ekstresinde çıktı. Orada çok çıkmaz. Bank statement'ta ben çıkmadı bana hiç bu zamana kadar. Çıkarsa da onu tekrar yüklemeniz gerekecek ya da bir yerde bir yanlış yaptıysanız çıkabilir bu arada. Atıyorum bank statement'a e-posta adresinizi yanlış yazdınız, isminizi yanlış yazdınız, bir şeyler olabilir. O zaman tekrar alıp tekrar yükleyin yani. Orada bir dikkatli olun bir kere. Bir de bilgilerini yanlış girdiyseniz Amazon'u açarken yine hata verebilir. Bunu da size mail olarak söylüyorlar. Yani ya kimliğin kalitesi kötü der ya da işte kimliğinle sağladığın bilgiler uyuşmuyor vesaire diyebilir. Bunların hepsine dikkat edin mutlaka. Şimdilik bu kadar ama ben bir de hesabın içine girişini yapıp birkaç ayar yapıp size bu tax information falan nasıl olur onları da göstermek istiyorum. O yüzden bu videonun sonuna bir ek yaparız mutlaka. Onu da izleyin. Belki biraz geç bile söyledim. Kapatanlar kaçtı.
Evet.
Çünkü o tax information falan yapılamıyor galiba. Çok yorum yazıyorlar çünkü onunla ilgili. Şimdilik görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ha bir de bir dakika. Vallahi son anda aklıma geldi. Suspend falan olursanız arkadaşlar bana suç atmayın. Ya görüyorum yorumları, diyorsunuz ki bu videoyla hesap açılmaz, suspend olur. Öyle bir şey yok. Jeff Bezos açsın bugün hesabınızı, yine suspend olacak. Çünkü şu anda bütün hesaplar suspend oluyor arkadaşlar. Yani bu yöntemle alakası yok. Ya, suspend videosu çektik yani açın suspendinizi. Açılıyor suspend yani çok zor bir şey değil ki. Yani orada bizim hani yaptığımız bir şey yok. Bak 3 yöntemle hesap açtım. Amerika'da açtık. Videosu var. Suspend oldu. Mersis numarasını taklit ettik. Suspend oldu. Şimdi Mersis'siz açıyorum. Suspend olacak. Biz şu anda Türk şirketi üzerine açalım. Yine suspend olacak. Şu anda hesaplar açılış suspendine takılıyor. Video ile alakalı bir durum yok. Suspend'i çözemiyorsan da hiç onu yapamıyorsundur. Suspend videosunu bir daha izle yani. Orada bizim bir suçumuz yok. Biz açıyoruz. O yüzden bize suç bulmayın.
Şikayet olsan Jeff Bezos'a mail atsın abi.
Aynen abi, ben miyim Amazon? Bir de bize şeyler sor, bazen kendimi Amazon support gibi hissediyorum. Yani çok yetkili bir kişi gibi hissediyorum kendimi. <laughs> Yani bir sorular geliyor, böyle oldu. Abi gelmiş işte belgesi onaylanmamış, bize söylüyor. Yani arkadaşlar ya Alo Amazon'u bile çektik. Hani Amazon'da nasıl case açılır onu bile çektik yani. Lütfen ama hak etmiyoruz bazı şeyleri.
Şey gibi mi düşünüyorlar?
Bazen görüyorum, sinirleniyorum. Ama bizim gerçek kitlemiz yapmıyor bunu. Yani gerçekten bizim videomuzu izleyenler zaten hani biliyor nasıl bir geçmiş olduğunu. Varsa da bir sıkıntısı geçmişteki videodan zaten onu çözüyor. Böyle hani arada gelenler, kaynayanlar var ya, sadece bir video izleyip gidenler. YouTube'dur hani. <laughs> Sosyal öyle de olabilir bu arada. Onların da lafımız yok da.
Şimdi her türlü linç yemeye hazırız.
Abi neresinden tutsan kopuyor ya. Anlamadım. Neyse, iyi seyirler size.
Neyse, hepinizi çok seviyoruz.
Ya. <laughs> Yani %30 var galiba bizde gerçekten tüm videolarımızı izleyen. Sizi seviyoruz. Sizin için yapıyorum ben zaten <laughs> bu arada. O %30 mu? %30 mu bu arada o?
Bildirimleri açanların yüzdesi kaçtı? %25, %30 civarı bildirimleri açık olan.
İşte bizim öyle bir sadık bir kitlemiz var yani abonelerden.
Canlı yayına da bekliyoruz onları da.
Canlı yayına da bekliyoruz sizi bu arada. Seviliyorsunuz. Canlı yayında tanışırız da. Siz yazacağınız, biz konuşacağız ama o canlı yayınlar zevkli geçecek bence. Geçiyor ya da. Bu video ne zaman yayınlanıyor?
Evet, geçti geçti.
<laughs> Canlı yayınlar güzel güzel. Evet, şimdi satıcı hesabımızı biz 10 Ocak'ta açmıştık. 11 Ocak'ta cevap geldi. Yüklediğiniz kimlik belgesini onaylayamadık dedi. Kimliğin taratmasında zaten bir problem vardı. Yani kimliğe sonuna kadar yaklaştığımızda bir blurluk oluşuyordu yazılarda. Çok net değildi. Sonra kimliği ben tekrar tarattım ve devamında yükledim. Hemen sonraki gün, ne zaman gelmiş bu mail? 11 Ocak'ta kimliği onaylayamadık demişler.
Sonra biz birkaç gün sonra yüklemişiz. Hatta 11 Ocak'ta yüklemişiz tekrar kimliği ve 11 Ocak'ta Amazon hesabınız aktif edilmiştir. Yani kimliğiniz onaylanmıştır diye mail geldi. Sonrasında bu maili aldıktan sonra ne yapacaksınız? Amazon hesabınıza gireceksiniz. Şimdi beraber o ayarları yapıyoruz. Otomatik olarak seni direkt olarak buraya atıyor girdikten sonra. Enable two step verification diyorsun ve önce bir e-mail adresini onaylamanı istiyor. E-mail, gelen mailde approve or deny var. Approve'a basıyoruz. Buradan approve or deny'den approve'a basıyorsunuz sonra. Sonrasında şöyle bir sayfa açılıyor. Telefon numaranızı yazmanı istiyor senden. İki adımlı doğrulama için telefon numaramızı yazdık. Continue diyoruz. Kod gidiyor. Kodu buraya yazıyoruz. Kodu yazdık. Continue diyoruz. Sonrasında burada size uygulamalar vesaire var. İşte telefonunu indirmek istersen indir diyor. Got it turn on. Ben şunu işaretledim bilgisayara güvendiğim için. Her girişte benden telefonuma kod gitsin istemiyorum. O nedenle şunu işaretliyorum ve got it butonuna basıyorum. Hesabımıza giriş yaptık. Burada iki tane yanan kırmızı var. Tabii ki yani bunlar her açılan hesapta standart olarak geliyor. Bir deposit method arkadaşlar. Deposit method dediği şey, Amazon size bir ödeme yapmak istediğinde bu ödemeyi nereye yapacak? Yani size para transfer edecek. Nereye edecek? Bunu yapmanız gerekiyor. Yani Payoneer ya da Mercury, duruma göre hangi bankayı kullanıyorsanız oradan hesap bilgilerinizi gireceksiniz. Biz Payoneer kullanacağız. Öncelikle Payoneer'deki isim soyisim. Bank statement'ınızda var bu. Payoneer Bank statement'ınızda bu routing number var, bank account number var ya da Payoneer'inize girersiniz. Payoneer'inizde de var. Yani orada dolar hesabınızın bilgilerini alacaksınız basit oldukça. Ya bu ana sayfada açılan dolar hesabınıza tıklayarak ya da ödeme alın bölümünden alıcı hesaplara tıklayarak dolar hesabınızı bulacaksınız. Şurada bizim dolar hesabımız var. Dolar hesabımda tıkladım. Burada routing number'ım var. Routing number'ımı kopyaladım. Amazon'a gittim. Routing number bölümüne yapıştırdım. Tekrar Payoneer'e gidiyorum. Account number, hesap numarası var. Bunu da kopyaladım. Bank account number yerine yapıştırdım. Altta tekrar bank account number istiyor. Tekrar bunu yapıştırıyoruz. Sonrasında default account'u seçiyorum. Set deposit method diyorum. Evet, deposit metodumuzu ayarlamış olduk. Yani Amazon artık sonu şu numara olan hesaba paraları gönderecek. Ana sayfaya gidiyorum tekrar. Gördüğünüz gibi bir uyarı gitti. Diğer bir uyarı, You need to provide tax information diyor. Verginin bilgilerinizi girmenizi istiyor. Submit tax identity information dedim. Şimdi bu alanda business individual tax class'ını soruyor aslında. Individual mısın, business mısın diyor. Individual seçiyorum. Amerika'da değilsin muhtemelen. No seçiyoruz buradan. Amerika'daysan da yes seçersin. Eğer Amerika şirketiysen yes seçiyorsun. Ama Amerika <laughs> şirketiysen Diğer videoyu izlemen gerekiyor. Şimdi Tax Identity Information'dan devam ediyoruz. Country of Citizenship dediği yere ülkemizi giriyoruz. Vatandaş olduğumuz ülkeyi girdim. Bu alanda adres var. Ben bu adresleri değiştireceğim. Çünkü eğer hesap suspend olursa benim suspend'e açacak faturam bu adrese kayıtlı değildi. Adres kredi kartı ekstresindeki adresti. Amazon'u açarken girdiğim adres. Ama hesap suspend olduğunda suspend videosundan da görebilirsiniz. Ne yapıyorduk? Fatura adresiyle buraları değiştiriyorduk zaten. O yüzden ben o suspend olursa değiştirmekle uğraşmamak için faturamı alacağım elime şimdi gidip. Sonrasında faturadaki adresin birebir aynısını buraya giriyor olacağım. Street tarafına, yani ilk kutucuğa adresimi yazmaya başlıyorum. Faturayı aldım. Aynısını yazacağım. Mah nokta olarak gözüküyor mesela mahalle. Eğer faturada mah nokta, mahalle mah nokta görünüyorsa mah nokta yazacaksınız. Bunlar önemli detaylar. Sokak mesela SK diye kısaltılmış ve nokta var devamında. SK nokta yazıyorum. Faturada görünen bu. Mesela burası 2 nokta kabul etmiyor. Faturada 2 nokta var. 2 nokta yerine tek nokta yapıyorum. Evet, daireye kadar yazdım. Mahalleyi yazdım. Sokağı yazdım. Bina numarasını yazdım ve daire numarasını yazdım. Sonrasında hemen alt satıra city or town dediği yere city'yi yazıyoruz. Şehir yazıyoruz. State dediği yere de ilçemizi yazıyoruz. Mahallenizin posta kodunu alın bu arada. Posta kodumu da yazdım. Done diyorum. Sonrasında continue. Şu kutucuğu işaretliyorum. Elektronik imza istiyor benden. Büyük harflerle yine isim soy isim. Elektronik imza niyetine yazıyorsunuz. Ve Save and Preview. Bu formu inceleyebilirsiniz. Submit form diyor. Burada yanan tax information birazdan gidecek. Evet, gördüğünüz gibi burada farklı bir alert yok. Bu arada hesap muhtemelen suspensiz açıldı. Gördüğünüz gibi burada az önce yanan alertte yine tax information yok. Tax information kırmızı yanıyordu. O da yanmıyor. Evet, buraların hepsi bu kadar. Suspend olmadı hesap. Eğer sizin hesabınız olursa ne yapacaksınız? Bizim suspend videomuz var. Onu izleyeceksiniz ve oradan göründüğü gibi açacaksınız. Hepsi bu kadar. Suspend olmadı dedim orada. Sonrasında <laughs> kapattım aslında kaydı ve devamında bir iki yeniledim. Hemen suspend oldu. Sevindim aslında. Bir suspend çözümü de olsun bu video aynı zamanda. Şimdi hemen gittim, faturayı aldım, tarayıcıya koydum, tarattım arkadaşlar. Nasıl tarattım onu da bir göstereyim size. A4 kağıdının tam ortasında ve gerçekten fatura yani bu. Fatura olduğu da belli. Mesela şuralara bakın, bu derinliği görüyor musunuz mesela? Bunun bir kağıt parçası olduğu belli. Bazen bu derinlik, şu yanlardan bahsediyorum, beyazda kayboluyor. O da tarayıcının kötülüğünden kaynaklanıyor aslında. Sanki dümdüz bir kağıt parçasıymış gibi görünüyor. Anlatmaya çalıştığım şey o. Olmasın. Ve faturanın son 90 günlük olacak.
Aynı zamanda da Amazon adresinizde tamamen uyuşması lazım. Zaten az önce bahsettiğim gibi ben bu adresleri faturaya göre düzenlemiştim. Aynı zamanda ben bunu kaliteli bir şekilde tarattım. Bakın, istediğiniz kadar yaklaşın. Görüyor musunuz? Arkası bile görünüyor faturanın. Bu nedenle muhtemelen tek faturada kabul olacaktır. Faturayı yüklemek için geldim hesaba. Şu an ortada yanan kırmızı alert tarafında. Reactive your account dedik. Sağ üstte Reactivate your account butonu var. Buna bastım. Basitçe faturayı yüklüyorum arkadaşlar. Yükledim. Şu kutucukları işaretledim. Submit dedim. Evet, hepsi bu kadar. Yarın muhtemelen buradan cevap gelir. Videoya yetişirse eğer koymaya çalışırız ama sanmıyorum yetişeceğini. Zaten suspend videomuz var ayrıca. Onu da izleyin mutlaka. Orada aynıları yapılıyor zaten. Tekrar etmenin çok da bir mantığı yok. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Ben Muhammet Usta. Hoşçakalın.